Daha sıcağı göremedik ama hafta sonları özellikle çok yoğun oluyoruz. Burası Galaxy Tatil Köyü, Hazar Gölü'nde. Hangi bölgeden çok misafir ağırladığımızla ilgili de Malatya, Diyarbakır, Mardin, yani Güneydoğu çok yoğun ama bu son zamanlarda batıdan da çok yoğun talepler alıyoruz. Burada 22 tane 1+1 ve 2+1 dediğimiz çam ormanları içerisinde evlerimiz var. Ailelerle kalabileceğimiz 4 ile 6 kişi arasında ve çadırlarımız var. Çadırlarımızda da 3 kişi kalabiliyor. Buraya hafta sonu 10 bine yakın insanı ağırlayabiliyoruz ve şu an pazar günleri bu rakamı yakalayabiliyoruz açıkçası. Talep çok yüksek. Yani Doğu'nun da gerçekten görülesi gereken yerlerinden bir tanesi Hazar Gölü. Ve çok güzel bir talep var. Beklentinin çok üstündeyiz diyebiliriz. Yani kendine göre bir doğası var. Ege sahilini aratmıyor ve farklı. Yani Ege sahili kendine göre bir güzelliği ama Hazar Gölü'nün de kendine göre bir güzelliği var. Burası şimdi Ege'den farklı olan tektonik bir göl. Sodalı ve bronzlaşmak isteyenler için çok hızlı bronzlaşmanın yaşanabileceği bir yer. Farkı da bu ve doğası da yine Ege'den farklı. Tabii ki bölgemiz çok güzel ve ülkemiz çok güzel.
Hava çok sıcaktı. Dedik gel Hazar Gölü'ne biraz serinleyelim. 10 numara bir yerdir. Tavsiye ediyorum herkese burayı. Ortağımla geldim, arkadaşlarla geldik. Hani dedik elemanlarla geldik, dedik beraber bir yüzelim. Buranın doğunun Paris'idir burası. Burası doğunun Paris'idir.
Diyarbakır'dan geldik. Hani Diyarbakır'da gelinebilecek en güzel yer Hazar Gölü'dür. Bize en yakın yer daha doğrusu söyleyelim. Hani geldik kendimize hafta sonudur eğleniyoruz. Hani Diyarbakır'da deniz olmadığı için mutluluğu burada arıyoruz. Yoğunluk da var. Hani bayram olsun, yazları olsun, hani piknik alanı olsun, ailece gelinecek yer olsun. Hani tavsiye ediyoruz herkese. Buraya herkes gelsin. Güzel yer.
Ya Diyarbakır sıcaktır ama Adana kadar değil. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hani ama güzel yer. Hani gelip hani yüzülebilecek, hani gezilebilecek piknik ve aile yeridir. Valla aratmıyor. Denizden farkı yoktur. Hatta daha doğrusu hani bizim çoğu tanıdıklarımız var. Hani denizden bile yanlarında deniz var. Buraya geliyor. Çünkü burası doğal birebir.